Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizin verdiğiniz görevleri yapıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Bana arkadaşlık I D'lerinizi atabilirsiniz. E, klanımda şu anlık klan kuramıyorum çünkü etkinlik var. yedi bin beş yüz altına hangi hiperi almamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu kim lan? Kabul edelim, ne istiyor? Yazalım efendim. Yazalım. Oğlum acaba ne isteyecek lan? Tam video ortasında istek atılmadı. Keşke rahatsız etmeye alsaydım ya. Bakalım ne yazacak. Acaba yüksek kupa kasalım mı diyecek? Ne diyecek? Bakalım bakalım. Ne yazmış? V S gel lan bot. Ne V S'si yazalım? Kostüm. Ok tamam dedim. Evet bize hemen ilk o başlasın diyelim. Başla. Evet, şu kostüm neyse onda yoktu zaten ya. Çok kolay olacak. Bende yok tabi bu. Çok kolay kullandığım bir kostüm değil. Altın Brock. <laughs> Abi işte. Tam video odası geldi. Neyse şunu yenelim. Abi bunu da koyalım. Onu çok akıllı yeneceğim. O da bot demeyecekti aga. Ya bizim sınır çizgimizdir. Bak açıkçası bunu çekeceğim. Çok çok şey yok. Evet. O da onu çekti. Zamanda keşke alsaydım ama bende yok maalesef. Evet, alacağım bir kostüm bu olacak. Bu da çok kişi de yok. Evet. Evet, bende yok. Bakalım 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 ne alsam ne alsam. Ne alsak ne alsak. Köpeğimizin onda olduğunu yoktur.
They say she's too wrapped up in herself.
Şeytan pardon.
Hashtag haters.
Evet bakalım ne seçecek.
I might be armless, but I'm no way harmless.
Maisie iyi bir tercih. Maisie çok sevmediğim bir karakter zaten. Kelebek Piper var mıdır? Bence yoktur.
Sugar and spice.
Hadi bir risk. O diğerini çekti. Bende bunların hiçbiri yok. Kötü kraliçe bunu çekelim.
Oğlum adam bütün her şeyi çekti lan. O Mekabo. Mekabo da yok. Bakalım bakalım ne alsak. Ne alsak. Şimdi bundan yok kayıt kostümüm. Açıkçası bu yoktur. Aa, varsa patlarız yani. <laughs> O, o da başka. Aa, ben de bunlar var da şimdi çekmek istemiyorum. Risk. Evet, hangisini alsam? Kaybetmek de istemiyorum. Sezar'sa. Deneyelim şansımızı. Evet. Bende bunlar var ama bunlar yetmiş dokuz olduğu için seçmeyeceğim. O iyi bir kostüm seçti. Lori Lori önce hangisini alsam? Mecha Mortis'i almayacağım. İlk bunu seçeceğim. Mecha Mortis'i seçsem öyle bir delilik yapsam mı acaba? <laughs> Herkeste olan bir kostüm. Yapacağım lan. Risk budur aga. Oo, iyi bir kostüm. Ben de Leon, ben de Mecha Mortis. Var mı? Bekliyoruz. Brawl Pass kostümleri çekeceğim şimdi. O yokmuş. Tamam, ben hemen şöyle beyaz oluyor, mavi ma nasıl mavi oluyor ya? Oo. Durun bir saniye. O kostüm bende var. Evet, onu yendik galiba. Cin of bir sıfır dur yazayım. bir sıfır seçtiğim yoksa kazanırım. bir sıfır. Evet, o Mecha kost o Mecha Mortis'in kostümü yoktu galiba onda hemen. Hatta dur. Surge'ünkini deneyelim. Varsa ama nane yedik yani. <laughs> Açıkçası var mı? O olmasın lan. Aa, yokmuş. <laughs> Hani ben bot ya da öyle yazmıyorum. El, ellerine sağlık. Eline sağlık. Bay bay. Bir daha insanlara bot deme. Böyle yazalım. Oo, onunki de bir kaymış ama çok da. Oo, bende de var. Plus'ı almamış. Of, al, al, iyi ki almamışım. İyikini. İskelet sorucu alsaydım kaybetmiştik. E, bakalım ne yazıyor? S G devam istersen. Of, çok zorlayacak. Tamam. <laughs> Tamam. Abi yani çok şey yaptı. Onu, sıra bize de seç diyeceğim ona. Seç.
Neyse arkadaşlar, yeneceğim. Şimdi bunu seçelim. Y Bro Pet kostüm. Abi adam Search'ten gidiyor şimdi. Onu almayacağım. Mortis'in geri kalan Brawl Pass'lerin kostümlerini alacağım şimdi. Şimdi şu. Şunu alalım. Şunu alsam mı düşünüyorum. Squidward Mortis. Aldım. Aldım. İnşallah Brawl Pass almamıştır. Ne yazmış? Ne yazdığı belli olmadı. Neden bilmiyorum. Aldın bunu. Hayır, bunu almadım. Bunu almadım. Hayır, bunu almadım. Bak bunu aldım. Bak bunu aldım. Bunu aldım ilk. Daha el Uncle Crow çekti. Maalesef. Maalesef yok. Şunu çekelim. Abi hep Crow'dan yürüyor. Hep Crow'dan yürüyor. Biz de iyi şeylerden yürümem. Bunu seçsem mi? Aa bak yok işte belki. yüz kırk dokuz taşlı kostüm. O Hiper Edgar aldı. Aa, bunun çok kişi almamıştı. Alıyorum şimdi. Patrick Bass. Aa, o sütü da yok bende. Aa, kırmızısını alayım. Bunun. Bana çıkmıştı. Biraz şanslıydım o zamanlar. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor yani. O diğer bir kostüm, o da bende yok. Evet. Feng, Janet, o Otis'e bunu seçebilirim bak. Hadi yeneceğiz. O onu seçmişti. Tamam, değişiyormuş, tamam. Bu adı arkadaşımızın profili de böyleymiş. Bot dedi ama bayağı bize. Bakalım. O bu da iyiymiş. Bende yok. Bence buradan alacağım bir sonraki karakter kostüm bu olmalı. Evet. Aa, buna hiç şeytan kostüm çıkmamış mı diyecektim. Galiba nane yedik. Tamam, ok bir bir oldu, doğru. Ne yaptın lan bunu? <laughs> Ok. Evet. Bu bende yok. Evet. Ama şöyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Sizce? Yapmayacağım. Bir bir de kalsın. Hiç de gerek yok bence şu anlık. Bak bunu almayacağım. Belki bunda vardır. Olabilir. Bence bunu almalıyım. Aşamalıdan çıkmıştı. Evet.
Kostümü arıyor galiba. Bakalım bakalım. O bu kostümü bende yok maalesef maalesef. Bu Amber efsane kostüm ama öncesinde destansı olarak satıldığı için almış mıdır acaba? Şansımızı deneyelim. Evet, alma ne olur. O yokmuş, tamam. Tamam, yokmuş yokmuş. Acaba bunu alsam mı? Bunu da almıştım beş bine. Seçelim. Sıkıntı yok. Bize daha bir sürü kostüm var. Başka Leon'un Şekerci Leon'u alsam mı acaba? Bence alayım. Beyaz kurtu almayacağım çünkü hemen hemen herkesin aldığı bir kostüm. Çok da değerli bir kostüm değil yani şu an. Ama Şekerci Leon değerli biraz. Daha değerli yani. Bakalım. Bekleyelim. Bekleyelim, görelim. Bakalım bakalım bakalım. Fang kostümü. Bu bende var mıydı bilmiyorum. Ama ondan önce şu kostümü de çekmek istiyorum. O kadar o kural üzerinden yürüdü. Şu iki kostüm var mıdır acaba? Kötü kostümler ama olmayabilirler yani. O Brock. İlk zamanlardan çıkan Brock'lardan bir tanesiydi. Neyse şu bir Spike'ımızı çekelim. Profilimizdeki Spike'ı. Oo çekti çekti çekti. Çekti, çok da umurumda değil. Yanlışlıkla da olsa. Bizde var. Bu değil, pardon, bu değil. Bu bu. Ega bu. Bunu seçtin. Bunu seçtin diyelim. Bunu seçtin. Bunu seçtin. Büyük ihtimalle yendim. Ee, ne demiş? Kullandığım için aldım. Tamam. Sıkıntı yok. Biz yine Spike'ımıza devam edelim. Büyük ihtimal bayağı Spike'tan ilerleyeceğim. Çünkü bayağı kostüm. Sadece şu ikisi eksik. O da çok olmasa da olur. Kostümler. <clears throat> Evet bakalım. Bakalım ne yazacak. Birazcık da küfür eden birisi galiba. Ee, ne diyor? Hmm, em, tamam diyelim. Olayı büyütmeyelim. O bu kişi şimdilik kanki son oynarız ya. Şunu bir yeneyim de. Spike'den ilerleyeceğim. Sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Karanlık Lord Spike.
Evet, bakalım bakalım onda var mı? O o o o Skik de bende vardı. Evet, Skik nerede benim? Eh. O Skik'in bende bir sürü kostüm var. Tek şu inek yok galiba. İnek miydi onun adı neydi bilmiyorum. Harbi inekmiş. Evet, bunu seçtim. O da bende var. <laughs> Şimdi seçtiğim bir kostüm onda yoksa yendim. Evet, seçeceğim kostüm çok önemli şu an. Bence bu kostüm çok kişide yoktur. Kızıl. Bilmiyorum ama yirmi dokuz taşlık bir kostüm. <laughs> Herhalde yendim yani. Yenmiş olmam lazım. Oo, yendi. <laughs> Yazalım. <laughs> iki bir mi bitti? Kaç bir bitti bilmem ama yendim yazalım. Yendim evet. Evet, şimdi çok kolay bir beş oldu açıkçası. Yani evet arkadaşlar, yani insanları zorbalamayın, yoksa bir gelirler yenerler yani. Alabilirim de boş ver değmez. Ya bu bin, bin mücevhere satıldığı için e, bir daha insanları zorbalama diyelim. İnsanları zorbalama. O, o kostüm bana da var. Gördüğünüz gibi bende çoğu kostüm var yani. Hesabımı çok seviyorum yani. Kötü de değil, Allah Allah demiş. Tamam, bay bay. Sen zaten beni yeneceğini düşün, düşünmüyordum. Yazalım. Düşünmüyordum. Yazalım. Yeneceğini düşünmüyordum. O Max kostümlerim var aslında. Bakalım size görünmeleri var. Var. Hmm, şimdi bir dur, şu biraz bizi şey yapmalı falan demişti ama neyse. Aynen yazmış. Sen kime aynen yazıyorsun? Yendik ama hala ısrarlı galiba oynamakta. Ama daha oynamayacağım. Evet, yendim. Hatta buna vs atsak mı? Diyelim. Bir şey olmaz. Bence en iyi Max kostüm bu değil mi arkadaşlar? Bak bu bu. Normal Max. Abi en güzeli bu. En kötüsü de şu.
Bence öyle. Ha, he gel. Oo gel diyor. Tamam. Hemen kuralım. Dostluk. Eğer arkadaşlar siz de benimle mesaj atmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu arkadaşımızı yenelim. Bayağı bize biraz sövdü. Evet, nerede nerede nerede? Aa burada. Aha geldi. Ne diyelim? Piper diyelim. Piper dedik. İşte hazırlıklı değilim ama işte yapacak bir şey yok. Şöyle. Bunu bunu seçelim, tamam. Yeneceğime güveniyorum. Beni yeneceğini çok da düşünmüyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada klan kurmam falan istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet.
Some sugar. I'm sugar and spice.
Bakalım bakalım. Evet, bunu da yenersem artık kostümde de yenmiş olacağım. V S'de de yenmiş olacağım. Bence artık zorbalamaması lazım. O nasıl öyle gitti anlamadım. Az görürsem aksi yapıştıracağım. Benim aksım neden öyle gitti anlamadım. Aks kullanmayı çok sevmiyorum ama işte yapacak bir şey yok. Evet. Açıkça söylemesi gerekirse iyi bir oyuncuya benziyor. Kostümde falan yenememiş olabilir ama işte oyunculukla bitiyor yani. Arkadaşlar bu arada böyle uzun videolar istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Bayağıdır kimse kimse mermi atamıyor. Evet, yeneceğim. Bir kere daha vurdum. Aks bitti. Atlarsa falan diye şu ultimi bekleteyim de. Atlamadı. O bir kere vursa direkt şöyle. Mermim yok, mermim yok. Bir tane bir tane daha vursam. Ya ben böyle aksi hiç sevmiyorum işte kullanmak. Öldüm. Aa o da yapamadı. İki tane aks boşa attım, o da bir tane attı. Evet bayağı o, o ay on beş saniyede ölemem. Bir kere daha vurdum. Kaç, kaçma lan. Bir tane daha vurdum işte bu.
You're welcome.
Bayağı iyi fake attım. Şimdi nerede nerede nerede? Tamam, salmış maçı. Evet, hiperimiz oldu. Evet. Bir sıfır bir sıfır. İyi bir arkadaşımız. bir sıfır diyelim. bir sıfır. Brock atalım. Evet, Brock nerede bakalım. Başlarda olması lazım.
Oh yeah, turning up the
Evet arkadaşlar, sizle de oynamamı istiyorsanız bana arkadaşlık atabilirsiniz. Açıkçası Brock'un böyle olması lazım. Ama şu kostümü değişelim.
Gotta get that
Hangi kostümü oynasam?
Woo, let's go.
Gümüş en iyisi. Bence gümüşle oynamam gerekiyor. Evet. Ben güzel durdu bence. Gümüşle arkamda ay bir. Ayım bu arada. Çok iyi uyudu. Arkadaşlar, Master olmamı istiyorsanız aşamalı da bana söyleyebilirsiniz. Kasabilirim aşamalıyı da.
Oh no, you did.
O bir kere vurdu, ben de bir kere vurdum. Arkadan e, oyun sesi gelebilir ama kusura bakmayın. Şöyle canını dolduruyor baya.
Rock don't stop.
Dolmasına izin vermedim. Bir mermi, iki mermi daha tuttursam ölecek. Şöyle atalım. Çok kötü gitti ama
Baby.
yapacak bir şey yok. Şimdi bunu yenersem iki sıfırla direkt maçı bitireceğim. Kolta gerek kalmayacak. Oo, aldım. Arkadaşlar geliyor. Telaş yok, telaş yok. Evet, bir gelirse bir kere vuracağım. Ölecek direkt. Biz de bekleyelim.
Rock don't stop.
Şöyle. İki aksım daha var yani. Kaçabilirim. Son saniye falan gelirse şimdi. Evet. Bir kere vurdum. Şöyle mermi. Evet, bu kadar.
Baby.
Burada çevireceğini düşünmüyorum. Gelirse falan diye gelmedi. İyi bir oyuncu, kötü değil. Hiperi atalım. Zaten bunun hiperi bir tek hızlanmak için iş yapıyor yani. Başka da yani ultrisi falan hiç iyi değil. Öldüm. Ölmedim. Ölüyormuş gibi oldum. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Öldüm.
Skills for real?
Evet ama yendim. Evet. Yazalım. İstersen kod da atabiliriz ama bitti yani. Bitti ama Colt da atabiliriz. Hemen yazalım. Bakalım ne diyecek. Bakalım ne diyecek, ne diyecek.
Ne diyor? Tamam gel. Tamam. Colt'ta her zaman korsan koltuğu kullanırdım. Bir kere de köpek balığı olsun. Evet, bunu bu yapalım, bunu bu yapalım. Ee, bence uzun mermi daha iyi. Tamam. Bunu da denerse artık üç sıfırlık bir şey olacak. Bu da arkadaşlar ben yetmiş üç K oldum. Videosunu atamadım ama yetmiş dört K'nı atarım olursam bugün. Seviliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah büyük bir kanal olmayı bekliyorum. İnşallah olacağım. Bayağı çalışıyorum. Hadi. Hadi bakalım şöyle şöyle. Evet. Bence yetmiş dokuz taşlıkların e, en iyi kostümü bu olabilir. Bayağı iyi. O Colt'ta iyi değilimdir. Arkadaşımız bayağı iyiymiş Colt'ta. Evet. Bayağı hasar attım. Ölmedi. Öl artık. Abi Colt'un da çok oynayamıyorum da. Olduğu kadar. Nerede? Ultrisi var. Ben de ultrimi hemen doldurmam lazım. Fake atalım. Evet. Benim de ultrim var. Çok kötü attım. Bu bayağı hasar verdim. Keşke yukarı doğru gitmeseydim. Evet. O bayağı iyi oynuyor Colt'u galiba. Evet. Vuracağım, vuracağım. Biraz zorlandık. Yenilmek istemiyorum. Evet, aksı da kullandı. Benim aksım hiç kalmadı. Of. Ultiyi de ikidir boşa atıyorum. Çok sinirlendim. Kestim iki iki. So, artık kim alırsa kazanacak büyük ihtimalle. Ama hiç kaybetmek de istemiyorum. Bir ultim de olsa şu an belki iyi bir şey yapabilirim. Ve maç bitti. Bitiyor mu? Ve bitti. Çok zorlandım açıkçası Colt'ta biraz. Bayağı iyi oynadı. Yazalım üç sıfır. Ellerine sağlık yazalım. üç sıfır S yazdım.
Bu arada videoda olduğumuzu söyleyelim. Kanki bu Kanki bu arada videodasın diyelim. Kanki bu arada videodasın. Bakalım tepkisini öğrenelim. Ki bu arada videodasın. Yazalım. Acaba tepkisi ne olacak? Acaba diyecek mi gönderme diye. Aa tamam hadi demiş. Kanki kanal adımı yazayım mı acaba? İzleme. Kanki kanal adım. Kendini izlesin doğru. Şimdi verelim. Ee, hemen yazalım. Siz de abone olmayı unutmayın. Evet böyle diyelim. Bence videoyu bitirelim artık, çok uzun oldu. Bu arkadaşımıza söylerim. Ee, kanki bay bay. İyi oyunu diyelim. İyi oyundu. Oyundu. Beni yenebilecek bir arkadaş varsa e, yorumlara yazabilir. Yenerse seksen taş vereceğim. Yenemezse de arkadaşlıkta ekli kalır. O sanırım çıktı. Tamam. Herhalde kanala bakmaya gitti. Bir de çıkalım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.